Bak biz burada 2 saattir ne yapıyoruz bak, sizden para istiyoruz. Her zaman para kazanmaya çalışıyorum. Ben aslında burada fakirlik yapmıyorum size. Aptal değiller. Biz burada para kazanmaya çalışıyoruz. Çocuğuma falan çikolata almaya çalışıyorum. Hiç zahmet etmeyeceğim. Eğer bir daha bana para vermezseniz sizi Afrika'ya kargolarım. Bak yeter, her yerde para görsen para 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 para. Bir kilometre uzaklıkta para görsen görüyorsun sen de. Bak. Sen de kaç kez bile para niyetine kullandın. Çabuk git işten kovuldun. İşçi yerine kovdun. Kovman niye kovuyorsun? Bak şimdi sinir ediyorsun beni. Ağzımı bozmam da neyse. Bak sinir ediyorsunuz beni. Kafamı kıracağım. Sizin yüzünüzden bir aptalın tekine dönüştüm. İş iş iş, her yerim ya, her yerim, her yerim bir çivi. Ne diyeyim yani?